Ömer Faruk'la Herşey kanalımızdan herkese merhaba. Bugün iki kat iki yüz metrekarelik bir inşaatın kaba maliyeti ne kadar kalem kalem tek tek saymaya çalışacağım. Videoya başlamadan önce kanalımıza abone olarak destek vermeyi unutmayın. İnşaatımız iki yüz metrekarelik bir inşaat. Alt seksen üst yüz yirmi metrekare olarak dizayn ettik. iki artı bir. Şimdi birazdan içini de gezeceğim. İçini de göstereceğim. Kaba maliyet nedir? Evin betonarme taşıyıcı sistemi yapılmış, tuğla duvarları örülmüş, kaba tesisatı bitmiş, dış cephe sıvası yapılmış binaya kaba maliyet, yani kaba inşaat diyoruz. Diğer içteki seramiktir, parkedir, diğer iç detaylar dolaptır. Bunlar kaba maliyet dışında. Biz şu an yalnız kaba maliyeti vereceğim çünkü bu ince detaylar herkesin zevkine göre döşendiği için fiyat çok fark ediyor. Bunun için onu belli bir fiyat vermek gerçekten zor. İlk olarak bina için bir projelerin çizdirilmesi gerekiyor. Mimari, elektrik, statik, mekanik, jeoloji, harita olmak üzere bunları yaklaşık, tabi bu şehirden şehire tanıdığınız varsa ona göre değişiyor. seksen ile yüz bin lira arasında bir tutarla karşılaşabiliyorsunuz bununla ilgili. Proje çizdikten sonra belediye harçları var binayla ilgili. Buna da yaklaşık bir on beş bin lira gibi bir maliyetiniz oluyor. İnşaat için şantiye elektriği ve su alınması gerekiyor. İnşaata başlamadan bunları alacaksınız. Daha sonra inşaat. E, çünkü o an elektrik lazım, su lazım. Bunlara da yaklaşık bir, tabi elektrik ve suyun yakınlığına göre değişir. on bin lira gibi bir masrafla karşılaşıyorsunuz. Temel kazılması ve su basman dolgusuna yaklaşık bir on beş bin lira civarında da ücret gidiyor. İnşaatımız iki yüz metrekarelik bir inşaat. Projeye göre değişse de en az on ton demir gidiyor inşaata. Tabi projeye göre on iki ton, on dört ton, on beş ton. Tabi ne kadar istiyorsanız ona göre demir sayısı, şeyi, tonajı yükseliyor. Tonu on sekiz bin liradan yaklaşık yüz seksen bin lirada bir demir maliyetiyle karşılaşıyorsunuz. iki yüz metrekare inşaat için yüz kırk metreküp beton gidiyor. Betonun maliyeti metreküpü bin sekiz yüz liradan yüz kırk ile bin sekiz yüzü çarptığımız zaman yaklaşık iki yüz elli bin, iki yüz elli iki bin civarı da beton maliyetimiz oluyor. Bunlara ek olarak inşaatımızda iki bin beş yüz adet BİMS kullanıyoruz. Bunun fiyatı şu an on sekiz liradan kırk beş bin lira ve tuğla üç bin beş yüz adet on üç buçukluk tuğla kullandık. Bunların fiyatı da dört buçuk liradan tanesi on altı bin lira civarı bir masrafla karşılaştık. Bunlar kaba maliyetin içinde hepsi tek tek kalem kalem fiyatlar. Daha sonra ne yaptırdık? iki yüz metrekare evin yaklaşık dört yüz metrekare kalep, demir ve tuğla işçilik maliyeti var. Bunlar metrekaresi iki yüz liradan yaklaşık bir seksen bin lira bir maliyetle karşılaştık. Bunları yaptırdık. seksen bin lira bunlar harcıyorsunuz. Duvarlar örüldükten sonra elektrik ve su tesisatının altyapısı çekilmesi gerekiyor. İşçilik dair bu işleme yaklaşık altmış ile seksen bin lira arasında bir parayla, bir ücretle, masrafla karşılaşılıyor. iki yüz metrekarelik bir inşaatın yaklaşık yirmi sekiz metreküplük bir sıva ihtiyacı doğuyor.
Bunda da yaklaşık kırk iki bin lira gibi bir sıva maliyeti var. Aynı zamanda buna da yaklaşık bir kırk bin lira, bir o kadar da sıvaya işçilik maliyeti var. En son olarak Sosyal Güvenlik Kurumu giderleri var. Yaklaşık bunlara da yirmi beş bin lira gibi bir rakamla karşılaşılıyor. Şimdi bunların hepsini tek tek saydım. Şimdi toplam rakamı da vereceğim. Aynı anda birinci katı gezdirip son halini size göstermek istiyorum. Evet, birinci katın son hali bu. Tabii biz pencerelerini falan taktırdık şu şekil. İçine bazı şeyler, alet edevatlarımız var. Bunları koyduk. Kapılarımız daha takılmadı. Şöyle odamızın biri. Şurada bir odamız var. iki artı bir olarak dizayn ettik. Şimdi tek tek bunların hepsini saydım. Toplam olarak yaklaşık, tabii şehirden şehire dediğim gibi fiyat değişebiliyor. Dolar kuruna bağlı günlük demir beton fiyatları ve diğer malzemeler kesinlikle değişiyor. Yaklaşık sekiz yüz seksen bin lira gibi bir maliyetle inşaatımızın kaba maliyetini tamamlayabiliyorsunuz. Tabii kaba maliyetin içinde şu lamba falan yok. Biz onları taktırdık. Şu, e, aynı dediğim gibi bunların hiçbiri yok. Dolap falan yok. Kaba maliyet bunların dışındaki maliyet. Artı tabii ince işçilik, yerin seramiğidir, e, lavabosudur. Hepsi ayrıca ince işçiliğe giriyor. İsteğinize göre dizayn ediyorsunuz. Hatta şu açma kapama elektrik prizleri bile dahil değil kaba maliyeti. Artı bunlar üzerine ekleniyor ve ona göre bir evin toplam genel maliyeti çıkıyor. Evet, bu iki bin yirmi üç yılı inşaat maliyeti ile ilgili tek tek kalem kalem saymaya çalıştım. Bununla ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Herhangi bir aklınızda takılan varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Videomuzu beğenerek kanalımıza abone olarak destek vermeyi unutmayın. Yeni videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın diyorum.